Mutlu Bebe ailesine hoş geldiniz. iki bin yirmi beş model akülü araçlarımız stoklarımıza girmiş bulunmaktadır. Bugün size Togg marka yerli üretim aracımızı anlatacağız. Ürünümüzün özellikleri şu şekilde. Kapılar otomatikman açılabiliyor. Ekstra olarak deri koltuk özelliğimiz mevcut. Çalıştırmak için start ve stop tuşuyla aktif hale getirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi L E D ekranlı, akü göstergeli, A U X giriş, Bluetooth bağlantı özelliği mevcuttur. Aynı zamanda farlarımızı normal sis far ve normal dörtlü far olarak yakma özelliğimiz mevcut. İleri ve geri tuşu şu şekilde aktif hale gelinebiliyor. Şöyle ileri, buradan geri özelliğimiz mevcut. Ekstra olarak müziklerimiz aktif pozisyonda. Buradan ses ayarlamasını rahatlıkla yapabiliyoruz. İstediğimiz zaman sesi kısabiliyoruz. Ekstra olarak konsolumuz şu şekilde bardaklık olarak, ekstra olarak paspaslığımız mevcut. Özellik olarak üç kademe hız ayarı var. Buradan kumandamızdan rahatlıkla hız ayarını ayarlayabiliyoruz. Ekstra olarak ürünümüzde sallanma özelliği mevcut. Şu şekilde aktif hale geldiğimizde çocuğumuzun canı sıkılmayacak. Ebeveyn yanında olmadığı zaman da rahat rahat kullanabiliyor. Şu şekilde istediğiniz zaman iptal edebiliyorsunuz ve ürünümüzde şöyle süspansiyon özellikleri mevcut.
Far,
Dört tekerin dördünde de ayrı ayrı süspansiyon mevcut. Ekstra olarak üç kademe hız ayarı mevcut. üç kademe hız ayarını rahat rahat kullanabiliriz.
farlar yanıyor muydu?
Söyledim ya onu.